Birinci Lig'de hafta sonu mesaisinde deplasmanda Adanaspor'a 2-1 yenilip düşme hattına iyice yaklaşan Manisa Futbol Kulübü, 24. hafta müsabakasında yarın lider Kocaelispor'u konuk edecek. Manisa 19 Mayıs stadında Batuhan Kolak'ın yöneteceği karşılaşma saat 20'de başlayacak. Karşılaşmanın bilet fiyatları kapalı alt tribün 30, misafir tribünü 30, 9 TL olarak belirlendi. Sıralamada 30 puanla 15. basamakta yer alan Manisa FK'da Teknik Direktör Hakan Şapçı zor bir maça çıkacaklarını belirterek, "Kocaelispor ligde farkı açmış durumda. İyi bir takım. Bizim de şiddetle galibiyete ihtiyacımız var. Taraftarımızın desteği ile kazanmak istiyoruz" dedi.